Evet dostlar. Yeni bir av gününde yine beraberiz. Benle Kerem Baba geldik. Bir burun bulduk. Hemen olta kazıklarımızı çaktık. Tam bir buçuk saat boyunca tarlaların içinde bir burun bulmaya çalıştık. Arabayı mahvettik. Buraya daha bu sene araba izi gelmemiş. İlk gelen biz olmuşuz. İnşallah güzel balıklar çıkar diye düşünüyorum. Bizim tam karşı burnumuzda bir ekip var, kalabalık. İki arabayla gelmişler. Onlar da sanki bir balık hareketi oldu ama çektiler çekmediler, fazla dikkat etmedim. Biz burada çekeceğiz inşallah. Bizi takip etmeye devam edin. Bize destek vermeye devam edin. Malzeme ve takımları da satıyoruz, satıyoruz, satıyoruz. Hep soruyorlar nereden temin edebilirim? Hepsini bizden temin edebilirsiniz. Biz av bayisi açtık. Gittik toptancılardan arabamızı fullayıp getirdik. Arabaya sığmayan ve başka yerde olan malzemeleri de peyderbey kargolarla bize geliyor. Dükkanımızı fulladık Allah'ın izniyle. Şimdi siz müşterilerimizi bekliyor. Yakında olan gelsin çayımızı içsin. Uzakta olan da anlaşmalı kargoyla gönderim yapacağız. Rastgele büyük gele inşallah.
Dostlar kelle geldi vallahi yatırıyor.
Ehe.
Paramparça etti dostlar. Alarm da kırıldı.
Gitsin alarm ona feda olsun. Oğlum yerde ip vardı ayağıma dolandı ya. O neyin ipidir?
Vallahi bilmiyorum, benim ipim değil. Herhalde önceden kopan iplerden biridir.
Senin kurşunlu şeyin.
He.
Kurşunluya gel.
Batmasın da bir şey olmaz.
Kurşunluya gel.
Ağırlık nasıl?
Sağa kaçıyor baksana.
Ağırlığı söyle ya, sağa kaçması beni bağlamaz.
Ağırlık. üç, dört.
Dur ben onu kepçeleyeceğim.
Güzel çek ha.
Süper bir görüntü var şu anda.
Ama ben suyun içine gireceğim. Biraz neşelenin, biraz serinliğe.
Evet. Beraber suyun içerisinde balığımızı alıyoruz.
Sen o tarafa git. Balık. Oltayı.
Evet yaklaştı dostlar. Ben kepçemizi suya batırayım. Babamı görün. <laughs> Balık geldi. Pulludur ha.
Baboştur ha. İki buçuk üç kilo civarıdır dostlar. Mal geldi. Bakın küspemiz yeridir. Bir saat olmadı daha. Ağzında efsane boncuk.
Evet, dur kucaklayan bir malı. Alt dudaktan almış. Bak Yusuf Şeker dünden beri avdadır. Durmadan kaçırıyor. Aha ben aradım. Aldım malı. Yusuf birinci vuruşta dakika bir gol bir oldu ha.
Tebrik ederim baba.
Yakışıklı bir balık aldık. Evet.
Evet. Burun ucunda geldi.
Sağ ol, Allah razı olsun oğlum.
Rastgele dostlar.
Evet dostlar. Bir vuruş geldi. Hele bak çekiyor mu oğlum?
Nasıl? Nasıl balık?
Vallahi takıla takıla geldi. Ağırlık var ama acaba otla beraber mi geliyor? Ne? Bir videoya baksana.
Kepçeleyeceğim.
Tamam hele bir bak, beni çekiyor çekmiyor mu bilmiyorum.
Tamam.
Oo, aynalı.
Vay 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 vay.
Malın kralı geldi.
Kral geldi. Ben de diyordum belki ota girmiş. Hele kucağına al, ben seni göster şey yapayım.
Uçtan almış dostlar yani.
Zorlamadım ki. Asla zorlamam. Hele kucakla kucakla. Vay vay vay. Dur oğlum. Çok güzel alıyor seni.
Baboş.
Heh, orada dur. Çevir böyle yandan çevir. Oo, süper süper. Maşallah maşallah. Güzel. Arabanın gölgesi şemsiyeden daha serindir ha. Kerem Baba. Namazlığımı alayım. Evet. Kamp alanımız böyle. Kamışlar hemen önümüzde. Ağırlık var mı?
Yok. Ufak bir şeydi.
Kaldırma, yazıktır, kaldırma. Yere düşer ölür ha babacığım. Elinle çıkar göster kameraya, sal.
Çok yakışıklı bir sazan. Salıyorum dostlar.
Eline sağlık yavrum.
Başlatmışsın.
Evet.
Bak sola da gitti ona. Sola da gitti. Yere tak.
Evet dostlar.
Suyu bekledik abi.
Küçücük bir burunda sekiz tane kamışımızı dağıttık. Her tarafa doğru. Salladık, şu anda da fırtına çıktı. Sanki bu iyi bir balıktır ha baba.
Bir yere sürtüyor. İpi koparmasak iyidir. Çünkü kalama götürmüyor diye dolanmıştı bir yere.
Hmm, geçen hafta benimki de böyle oldu, koptu. Seninki kurtuldu ama. Kurtuldu ve iyi bir balıktır sanki.
Bak.
Dostlar. Hızlı hızlı çekme ya. Ağzını yırtacaksın balığın.
Büyük değil.
Dolandırdın dolandırdın geri git. Hayvan altından gitti ipin. Evet, çıktı balık. Görüyorum, evet. Pullu sazana benziyor. Bir buçuk kilo, iki kilosu da var.
Getir baba. Evet, süper bir pullu sazan geldi. Geceleyin.
elli beş santim bir şey.
Evet.
Maşallah. Takmıştı bir yere Allah'tan.
Gördüğünüz üzere çok iyi bir balıktır bu da.
Hı hı. Güzel güzel.
Saatimizi bildiriyorum. Evet, saat sekiz buçuk. Rastgele dostlar.
Çayımızı demledik. Daha içmemiştik.
Evet.
Yemek üstünde iki kuruş aldık. Çayın üstünde de o üçüncü kuruşu aldık.
Ne efsane turuncu boncuk. Küspeler. Rastgele. Evet dostlar. Tam biz balığımızı ağzından kancayı çıkardık. Bir tane yılan önümüzden geçti. Onu çok feci bir şekilde yakaladım dostlar. Gördüğünüz gibi çok dehşet bir yılan. Bu ne biçim bir hayvan?
Bırak gitsin oğlum. Sen şey yapma.
Bu zehirli mehirli olmuyor.
Su yılanıdır gider.
Git lan. Hadi lan. Dur bunu değdireyim gitsin. Heh. Evet.
Bırak gidiyor. O uçta pis takılıyor ha. Küçüktür. Tamam. Kepçe getirmiyorum.
Minik aynalımızı hemen suya iade ediyoruz.
Evet oğlum, incitmeden salıver.
Yemi gösterelim dostlarımıza. Evet. Sarı cam göze vurmuş. Hep dolandırmış.
Sarı on dört milim üzerine yeşil hacı.
Evet, çok temiz bir aynalı. Hemen iade ediyorum.
Yavaşça bırak oğlum, fırlatma. Tutmuşum ben kamışı.
Evet. Gitti.
Tamamdır. Kamışı ver bana.
Tamam.
O dolanmış da onu tekrardan şey yapmak lazım.
Ver bana, ben salayım istersen.
Çözmek lazım. Çok dolanmış. Ağırlık var mı? Ufacık bir balık. İsrail'e benziyor ya.
Tam kendisidir.
Dostlar, İsrail sazanı geldi. Ne yapalım bunu? Kenarda ölsün. Sabaha kadar ölmez. Neyse kenara götürelim bakalım. Kenardan ölecek mi? Sonra kedi köpeği yem bulacak. Çünkü bakın dostlar, hayvanda bıyık yok. Kollarından anladım zaten İsrail olduğunu. Gel.
Evet dostlar. Saat bir buçuk civarı. Alarm çaldı, kalktık. Şöyle. Bakın. Evet. kırk santimde bir balık geldi. Bunu hemen sal.
Sarı top üzerine yeşil kombin yapmıştım. Şöyle kırk kırk beş santimlik bir aynalı geldi. Hemen salıyoruz. Evet, bitti. O zaman bir aynalı kaçırdık vallahi.
Çek baba.
Balık bu. He. Sarı Hacı Boncuğu. Rastgele.
Evet dostlar, avımızın sonuna geldik. Kerem Baba'yla bu burunda çok güzel bir av yaptık. İkimiz toplamda sekiz kamış attık. sekiz kamışla aldığımız balıkla bu sefer limitimizi kendi kendimize yükselttik. elli santimin altındakileri alıkoymadık. Direktmen saldık. Ondan dolayı balığımız az. Yalnız sabahleyin çok güzel bir aynalı kaçırdım. Bundan kat kat büyüktü. Oy, oy, oy. Görünüyor mu?
Evet.
Bakın. En az altmış santimden fazla. Diğerleri de elli elli beş civarı. Hatta bu boyları bile saldım iki tane. iki, dört, beş balığımız var. Normalde bir tane balıkçı beş tane alıkoyabilir. Biz iki kişiyiz, beş tane alıkoymuşuz. Normalde rastgele daha iyileri size denk gele inşallah.
Evet dostlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.